Sabah dokuz gibiydi. Zaten erkenden helikopter e, yangın söndürmeye başlamıştı. Ben de arazimde çalışıyordum. E, seferin birinde bir baktım ki benim araziye doğru e, helikopter e, inişe başladı. Herhalde bunda dedim ben bir arıza gibi bir şey var. E, su taşıyıcında bir sıkıntı var herhalde dedim. İkincisi olarak e, acaba dedim e, yangın söndü, bir müddet burada hazır kıta olarak e, kalacak diye e, düşündüm. Baktım helikopter inmeye başladı düşündüğüm gibi. Ben de e, bekledim. Helikopterden üç kişi indi. Haliyle iki tanesi pilot herhalde. Ben de bunlara dedim ben e, hiç olmazsa biraz durarlarsa bahçemden hemen e, üç beş salatalık aldım elime. Helikoptere doğru yönlen, yönlendim. Onlar da zaten beni karşıladılar. E, sonra e, ikram ettim, kabul ettiler zaten. E, biraz konuştum. Zamanınız varsa size dedim sıcak serin ayran ikram edeyim dedim. E, hay hay dediler. Memnun oldular. Evim de yakın zaten. Hemen e, gittim ayranları hazırladım. E, helikopter birkaç defa daha şu karşıdaki e, yüksek dağda üç dört kilometre uzaklıkta yangın. Şu dağın arkasında. Hemen barajda e, hemen yedi sekiz yüz metre şu ileride. Helikopterler her zaman zaten bizim üzerimizden geçiyordu. Birincisi gün zaten üç dört helikopter e, müdahale etti. Ertesi gün sabah da erkenden tek helikopter müdahale ediyordu. Ben e, gittim evden ayranları hazırladım, geldim. E, o esnada birkaç defa daha e, su götürdüler. Sonra iniş yaptılar. İşte ben de ayranlarımı hazırlamıştım.
Hemen servis yaptık. O anda ben nereden bilirdim ki pilot da Rusmuş. Maşallah güzel de Türkçe konuşuyorlar. Sonradan öğrendim Rus olduğunu. Memnun kalmışlar. O anda bu benim davranışımı kameraya almışlar. E, haliyle memnuniyetlerini paylaşmışlar sosyal medyadan. Bizi de hemen ilk görüntüleri alan arkadaşlarımız, akrabalarımız hep bana WhatsApp'tan müjdeli haber olarak gönderdiler. Tabii haliyle onları memnun et, ettiysem ben de memnun oldum. Sağ olsunlar müdürlerimiz, ormancılarımız da memnun oldular benim bu hareketimden dolayı. Böyle onlar vatan savunması gibi yangınla mücadele ederken ben de onları bir nebze olsun ayranımla serinletebildim, mutlu edebilirsem ne mutlu bize. Ben bunu neden yaptım? Biz şu Toros'un eteklerinde, kır çadırlarda yaşamış Yörüklerin evlatlarıyız, bir nesiliyiz. Yörükler her zaman kır çadırlarında e, ikramları bol olurmuş. E, her çadırlarında kendilerini, misafirlerini memnun ederlermiş. Biz de bunların bir parçası olarak e, bu duygularımızı aktarmış olduk. Eğer verememiş olsaydım, bu görevimi yapamamış olsaydım içimde bir e, eksiklik olurdu. Ben de teşekkür ediyorum. Rus pilota da <laughs> ayrıca teşekkür ediyorum. Ormancılarımızdan Allah razı olsun. Gece gündüz mücadele ettiler. Benim evim yolun üzerindeydi. Ben buna bizzat şahidim. Sabahlara kadar on iki, bir, üç, beş sabaha kadar mücadele verdiler. Allah bir daha memleketimize yangın da dahil hiçbir afet vermesin inşallah.